Doktor hanım.
Ay.
Bugün ilk günün hayırlı olsun.
Ne haber doktor Bahar? İyilik senden ne haber?
Ona sabret, buna sabret. Bak Allah aşkına bir çözüm yolu bul. Yoksa bu iş burada biter, tamam mı?
Hatun'u gördün mü lan? Kim der oğlum 20 yaş büyük diye?
Lan oğlum annemiz yaşındaki kadın hakkında yani ileri geri ne konuşuyorsun? Hastanedeyiz, bir kendine gel ya.
Asansör!
Yani ben eşim için karaciğerimi değil, gerekirse ömrümü verirdim.
Ay çok affedersiniz. <laughs> Timur hocam siz böyle konuşunca eşim geldi aklıma rahmetli.
Peki her hastanızla bu kadar yakından ilgilenir misiniz?
Her asistanınızla bu kadar yakından ilgilenir misiniz?
Bahar yeni bölümüyle Salı Show TV'de.